Artık bunlara izin verdin. Leopar mayoya da izin verirsin leoparına.
İyi, sıkı.
Anne leopar ama.
Leopar şort mu?
Mayo.
Sıkı. Bari siyah giy de bari kirli.
Klibimde giyerim bak. Siyah işte bu, siyah bak.
Ama hiç güzel değil ki.
Nesi güzel.
Şey, böyle giyme, şort giy, kapansın karnın.
Karnım yok ki. Yok, gerçekten yok.
İyi. Allah'ım.
Sana öyle geliyor. Sen kendinle karıştırıyorsun beni ya.
Evet evet. He.
Yücel anne, geçen seneki gibi değil miyim aynı kilo?
Zayıflamış biraz. Biraz biraz daha zayıflamış.
Ve ben. Allah.
Ne?
Biraz zayıflamış.
Kız kilo aldı.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Zayıflamışsın hayatım.
Ne oldu?
Birazcık zayıflamış.
Aldı kilo kız, beş kilo fazlası var.
Yok yok. Ama normal yemiyor bilmiyorum. Yok.
Ben zayıf gördün değil mi?
Evet.
Ha.
Sen beni zayıf gördün, ben zayıflamadım.
Evet, zayıflamışsın.
Ha, yok yok. Hayır.
Ama biraz evet yüceldi.
Evet.
Buraları zayıflamış.
Bilmiyorum.
Sen bir bana bak, neymiş anne?
Maşallah maşallah.
Vallahi ben seni şey, toplu
Nazarlık koyuyor.
Ha, ne olmuş?
geçersin, nazarlık koyalım o zaman.
Nazarlık koy. <laughs>
Ha.
Tamam, iyi.
Bak böyle yapma.
Ayakların yanmış.
Ya böyle yapma.
Peki.
Fişten çek onu.
Aa doğru.
Ha.
Bu sen çeksene.
Neymiş? Zayıflamış mıyım? Ha?
Ama dikkat edersen insan
Zayıflamışsın.
Söyle bir daha.
Zayıflamışsın.
Ha.